Bugün videomuzda Toca Boca oynuyorum ama RP yapacağım. O yüzden ben şimdi susuyorum.
Ya buraya çıkamadı. Bu güzel.
Kanka ya, efendim kanka.
Ya bakıyor kızım, çocuklar iniyor aşağı, ayağımız iniyor.
Kanka bugün hediye alma günümüzdü.
Kapıya kızla çıkıyor.
Sipariş alacaktık. Nerede kaldı?
Yemeklerimizin içine giriyor.
He kanka, kargo iptal edilmiş. Yanına gidecekmişiz. Bir saat sonra gideceğiz yanına.
Dün ne güzel hep beraber tuttum ki.
Ha okey kanka o zaman ya. Ne yapalım kanka, daha nasılsın? İyiyim kanka, sen nasılsın? Ben de iyiyim kanka, ne yapayım işte. Yemek hazırlayayım mı? Olur kanka, hadi aslında ben şurada bir çantamı falan kontrol edeyim. Tamam kanka. Şöyle. <laughs> Aslında ben kötü biriyim. Kankam arkasından vuracağım. Şöyle lan kankamın üstü kalmış ya, şöyle koyayım. Şurada bıçak olacaktı. Bıçak yokmuş ya, makas almışım. Şuna bak. Yanlış görmüşüm galiba. Bıçakla makas da var. Neyse biraz sessiz olayım. Şunları saklayayım da görmesin. Şöyle. Hı. Kanka yemek ne zaman hazır? Pişiyor kanka, daha yeni hazırladım. Of, neyse kanka, ben o zaman biraz uyuyorum. Tamam gitsin uyu. Kanka biraz bir şeyler geziyor ama neyse. Hadi Allah'tan hayırlısı. En son tabakları yıkamak için musluğu açık bırakmışım. Eve az kalsın su basacakmış. Su olmuş. Neyse biraz içeyim. Mesela susamıştım da. Lan kafamda bardak. Neyse. Evet arkadaşlar, tabağa bardak. Arkadaşlar tabağa su koyacağım. Ne kadar mantıklı, öyle değil mi? Kendini çok fazla pişmiş olmalarını koyacağım. Lan tabağı alamadım. Yumurtayı aldım ben. Hadi içecek içelim bu sefer. Yazın yumurtanın yanına içecek gitmez. Hadi kalk paşam kalk. Senin burada kahyan yok. İyi kalktık be, hadi. Yiyelim. Oturacak yer yok. Yere otur. Allah, başka sanki yer yok ya. Hadi ye. Hemen bitirmişsin, evet sen de bitirmişsin. Neyse hadi. Dur dur konuşmaya bırak da hadi bu sefer de şunları sen yıka be. İyi tamam, yıkayacağım. Artık ne yapalım? Kanka işte. Sanki hizmetçi yapmak istiyor. Olsun olsun Mert. Bunlara katlanman gerek. Sonuçta. Kanka sonuçta Zeynep'i öldüreceğim. Neyse. Hadi kalk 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 be. Yıkadım her şeyi. Hey tamam, şimdi ne yapacağız? Hediye alma saatimiz geldi. Bir saat oldu. Hadi üstünü giyin de gidelim. Tamam sen bir bak ona, tamam. Geldiğimde tekrardan giyinirim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Sonunda geldik ya.
Hadi.
Sağ olun.
Bu arada arkadaşlar
Hadi o zaman ya. Başlayalım.
Yoktur hocam.
Tamam hadi başlayalım. İlk ben basayım. Tamam. İkinci varsa ben basarım hadi.
Nasıl çeksinler hocam?
İkinciyi ben basacaktım.
Hayır, hayır hocam. Sayın sağlık Hayır, hayır.
İki tane var. Biri benim. Bir senin. Ne rol bebekli benim ya. Bana ne bana ne. Aa, bu telefonum burada unutmuşum ya. Hadi. Neyse. İlk sen bas. Tamam böyle bir poster çıktı. İyidir bu da. Neyse. Ya bir de bana çıkana bak ya. Bu için mi geldi bu kadar? Neyse şurada zaten bir şeyler falan oluyormuş. Neyse ben bunu hatta atayım gitsin. Çok güzel bir şey değilmiş. O zaman gel buradan bakalım. Güzel şeyler var mıymış? Var mıymış? Var mıymış? Aa, kalem kutumu burada unutmuşum. Çok güzel. Neyse artık gidelim. Ah, geldik sonunda. Neyse. Kanka birazdan akşam olmak üzere ne yapacaksın? Ne yapayım kanka işte normal. Biraz telefona bakacağım, vakit geçireceğim. İyi o zaman kanka ya zaten az vakit kalmış. Arada kalmış 2 saat falan. Ben ne yapayım o zaman? Kanka o zaman ben de agalarla dışarıya çıkayım ya. Tamam kanka hadi sen çık. Tamam hadi bay bay. Of ya giderken çalmışsın ne oldu? Ben ondan biraz şüphelenmeye başladım ama. Hadi Allah'tan hayırlısı. Neyse biraz üstümü değiştireyim de kankalarımı falan çağırıp biraz pijama partisi falan yapalım. Zaten de akşam olmak üzereydi ve olmuş bile. Neyse hadi kankalarımı çağırayım ve pijama partisi yapalım. Kızlar da gelmek üzeredir. Gelmişler. Kızlar ben sizi acil acil pijama partisi diye çağırdım. Ama üzgünüm pijama partisi değil normal partiydi. Olsun kanka bu da iyidir ya. Hadi gelin geçelim. Hadi gelin geçelim o zaman. Lan beni unuttunuz. Neyse hadi gidelim. O zaman parti başlasın mı kızlar? Başlasın. Disco disco party party. I say disco I say party. Disco disco party party. Hepimiz uyuduk. Sabah olur ve Mert hala gelmez. Arkadaşlar bakın videomuzdan bu kadar olsun. Bakın arkadaşlar izliyorsunuz izliyorsunuz yine abone yok. Yine like yok. Ecrin Pro bunları ne için yapıyor? Ne için yapıyor? Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlarım sözlerini yapıp videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar en son dizinin adını söyleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada gerçekten Zeynep'in söylediği gibi. Arkadaşlar Zeynep'in söylediği gibi gerçekten. Arkadaşlar Zeynep'in söylediği gibi gerçekten kanala abone olmuyorsunuz. Ben burada emek veriyorum. Bari siz de yorum yapın paylaşın.
Arkadaşlar lütfen yorum yapın, paylaşın. Bunlar bana yeter lütfen. Şimdi arkadaşlarım sözlerini yapsın ve videoyu bitirelim lütfen. Arkadaşlar ben de Mira. Diğer arkadaşım adını söylemeyi unutmuş. Adı neydi kanka? Ayşe kanka. Tamam Ayşe. Arkadaşlar ben de Mira. Tanıştığıma memnun oldum arkadaşlar. Arkadaşlar adınızı yorumlar yazmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar çok emek veriyoruz. Lütfen videomuza like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ben de lafımı bitirmiş bulunmaktayım burada. Diğer arkadaşım sözüne geçsin. Arkadaşlar ben de Fatma. Genellikle dizilerde çok oynamam. Ama arkadaşlar bu sefer çok ısrar etti. Ben de geleyim dedim. O yüzden yani normalde ben dizilere falan gelmem. Neyse diğer arkadaşım lafını etsin. Arkadaşlar ben de Mert. Genellikle bana Kerem derler ama ben Mert demelerinden hoşlanırım. Neyse. Aslında bu dizinin ana karakteri benim. En iş yapan benim. O kadar katil rolü yapıyorum. He he, burada 2 saattir sana sus sus diyen ben miydim? Ay sen miydin? Evet bendim. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Bu çocuk gibi hala. Arkadaşlar yani en fazla iş ben yapmış bulunmaktayım. Arkadaşlar siz onun dediğine bakmayın. O çöp kovası kadar bir iş yapmış o kadar. Ya sus. Allah Allah sus sus. Neyse. Arkadaşlar ben lafım bu kadar. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Sevgilerle. Sevgilerle.